Saygıdeğer halkımız, 25 Ekim 2023 gecesi Türkiye maalesef korkunç bir olayla sarsıldı. Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne bağlı Aydın Güzelhisar Öğrenci Yurdu'nda korkunç bir kaza meydana geldi. Zeren Ertaş, bu ismi o gece bütün Türkiye duydu. Zeren Ertaş arkadaşlarıyla beraber bindiği asansörde maalesef hayatını kaybetti. 15'te arkadaşı vardı yanında, yaralananlar oldu. Bizler Halkın Kurtuluş Partisi olarak bunun bir kaza değil, cinayet olduğunu düşünüyoruz. Çünkü öğrenciler daha önce Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bildirmişler durumu. Asansörün arızalı olduğunu söylemişler. Bakınız, bir olay daha gerçekleşiyor. Bir hafta sonra Fatsa'da yine Kredi Yurtlar Kurumu'nda benzer bir olay, yine asansör kazası meydana geliyor. Asansör yere çakılıyor. Ve birkaç saniyeyle öğrenciler asansörden kurtuluyorlar. Şimdi bunlar tesadüf olabilir mi sizce? Ve biz Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu elim kazadan dolayı, bizim tabirimizde cinayet diye adlandırdığımız olaydan dolayı Aydın Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunda bulunduğumuz kişileri baştan sona sıralıyorum şüpheli olarak. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürü, Müdür Yardımcıları, Aydın Güzelhisar Yurt Müdürü, Müdür Yardımcıları, asansörün bakımını, onarımını düzenli olarak kontrol etmekle sürdürmesi gereken yüklenici firma ve diğer bütün şüpheler hakkında Halkın Kurtuluş Partisi olarak suç duyurusunda bulunduk. Ve bu işi sonuna kadar takip edeceğiz. Tespit ettiğimiz bazı durumlar var burada. <clears throat> Olayla ilgili. Usulüne uygun denetimleri yapmıyor firma. Yapılan denetimlerde ortaya çıkarılan eksiklikler giderilmiyor. Asansörün arızalı olduğunu bile bile çalıştırarak çalıştırılmasına engel olunmuyor. Bakınız saygıdeğer halkımız. İnsanın üç temel ihtiyacı vardır. Giyinme, yemek yeme ve barınma. Barınma en temel ihtiyaçtır. Kaldı ki son yıllarda üniversite gençliğini çok iyi biliyoruz partimiz olarak. Onlarca sorunu vardı üniversite gençliğinin. Bir yenisi daha eklenmiş oldu. Anneler ve babalar gözü yaşlı olmamalı. Anneler ve babalar çocuklarını gönül rahatlığıyla yurtlara bırakmalı. Akıllarına takılı kalmamalı çocuklar. İyi eğitim alabilmeliler. Herhangi bir sorunları kalmamalı, sorunları giderilmeli. Ve biz bu suç duyurusunda bulunduğumuz olayla ilgili Halkın Kurtuluş Partisi olarak bütün Türkiye'yi arkamıza görmek istiyoruz.